My name is Mustafa. Mustafa.
Bizim otel Myeongdong'a on dakika. Myeongdong'da biliyorsunuz sokak yemekleri çok ünlü. Cadde değil, birkaç caddesi sokak yemeği. Bir önceki Kore'ye geldiğimizde sürekli sokak yemeği yerdik. Hoşumuza giderdi. Ama bu sefer hep elimizin altında gibiydi sonra sonra sonra. Evet, bugün son günümüz. Aa, buranın bir yemeği var. Aslında bu akşam onu yemeyi düşünüyoruz. Ortası tavuk, sebze falan. Dok var içinde. Kenarı da peynir. Ona batıra batıra yiyorsunuz. Geçen Kore'ye geldiğimde bunu son akşam keşfetmiştik biz. Döndüğümde hep rüyamda bu yemeği gördüm. Son gece de onu yemek istiyorum. Ama sokak yemeği daha yemedik. Ve sokak yemeği vlogu da çekmek istiyorum. O yüzden bu akşam birazcık şişeceğim. Çünkü her şeyi yemem lazım. Otel Line Friends temalı. Bazı odalar direkt full Line Friends. Geceliği dört yüz bin won. dört yüz çarpı beş. Geceliği iki milyar. Ben burada kirli fotoğraf çekmeyi tercih ediyorum. Buraya gelmeden önce canlı ahtapot yemeyi çok istiyordum. Burada balık haline gittik. Ve orada adam ahtapotu yemek istediğimi öğrenince ahtapotu çıkarıp elime verdi. Elime öyle bir yapıştı ki çok korktum, o yüzden cesaret edemedim. Bazlama ekmeği gibi ama içinde tarçın falan var. Bitirmedin mi?
Hello. İnsanlar albüm almış, çıkan kişinin fotokartını değiştiriyor. Heyo. Sokak yemekleri vlog time. Bu gördüğün şey Namsan. Bu yolu çekeceğim. Ondan sonra ana yolda hepsinin daha iyileri var. Onları şey yapacağım. Yiyerek çekerim herhalde. Hemen uzaktan göstereyim. Bal. Bal, dondurma ve öyle bir şey. Bu omlet. Omletmiş, şu an gördüm. Bunlar Kore'de meyveler çok pahalı olduğu için dilimli satılıyor. Domates. Karışık falan da yapıyorlar. Ne kadarmış? üç bin won. beş ile çarptığımızda on beş lira gibi bir şey. Burası kimbap. beş bin won altı tanesi. Balıklı, kimçili. Bunu geçen Kore'ye geldiğimde çok isteyerek aldım. Etrafındakileri çikolata sandım ama etrafındakiler fasulyeymiş. Bu mancu. Mandu muydu? Öyle bir şey. Herkes bunu çok seviyor ama içinde et var işte. O yüzden yiyemiyorum. Aa! Kedi kafeyi görmüşüm ama köpek kafeyi ilk defa gördüm. Yiyeceğim. Yiyeceğim şimdi. Ee, bap, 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 bap. Bam, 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 bam. Çok güzel. Akşam yemeğinde dog ve tavuk yemeseydim alabilirdim. Aa, umarım önceden ölmüştür. Bu da çok ilginç. Kızartıyorlar muzu. Hello. Hello. <laughs> Takoyaki. Aa, bu, ha, bu Japon yemeği. Bu da çok ilginç. 이거 뭐예요? 이거 뭐예요? Crystal. Bayılıyorum. Efsane güzel oluyor. dört bin won, yaklaşık yirmi lira gibi bir şeye denk geliyor. Böyle ısırıyorsunuz ve peyniri uzuyor. Efsane güzel bir şey.
İlgimi çeken mısır oldu. Bundan da yiyeceğim. Bir dok bir peynir, bir dok bir peynir. Çok güzel gözükmüyor mu? Bunu da yiyeceğim. Kuru portakal. on bin won. elli lira. Aa, Joy mu bu? Evet öyleymiş. Aa, yine ballı olan şey, çıldıracağım. Çok ilginç geliyor. Bayağı balı sıra sıra bol bol yiyorlar. Baldalar. Baldalar. Bunların hepsi Çinli. Hiçbir şekilde Koreli'yi burada Myeongdong'da göremezsiniz. Yani tabii ki görürsünüz de. Çinliler inanılmaz alışveriş yapıyor. Valizlerle alışveriş yapıyorlar böyle. Aa, shrimp. Bu da güzel olabilir ama fazla tok hissediyorum kendimi bunun için. Yine kimbap. Her şey birbirini tekrarlıyor. Genelde böyle oluyor. Mesela kozmetik mağazalarında da bir tanesini görüyorsun. Birkaç dakika sonra bir tanesini daha aynısından görüyorsun.
아니, 똑같아?
Tokate. Bu da dondurmayı balığın ağzına değil de içine koyuyor. Diye, yo hayır dondurma değilmiş. Türkçe yazsaydın alabilirdim. Tek Türkçe yazmamış. Millet kafasıyla beni işaret ediyor. <laughs> Elinde gimbal olması çok mu değişik? Hello. İğrenç. Bu da yedim ve gerçekten kusacaktım. Aa, yumruk attım kameraya. No. Ah. Çok fazla insan. Pirinç, pirinç her şeyde. Kestane yapmaları sizi de çok etkilemedi mi? Ben ilk gördüğümde şok olmuştum. Kısır yapmaları da çok ilginç geldi. Bana YouTuber mısın diye soran çocuğun sırtında yine kayboldum ya. Yeter ya. Oo. Abi hala buradalar ya. Ağlayacağım şimdi ya. Anne ya. Şunları başımdan alın ya. Korkuyorum. Ne bileyim dibime girip YouTuber mısın diye soru soruyorlar. Aa, bundan yiyeceğim. Oo.
Bunun üstünde peynir var mı? Uh, cheese? Ha, cheese. Çok. on beş. on beş. Çok iyi. on beş çarpı beş. Sanki Nusret'e gidiyorum. on beş bin ne ya? on beş bin ne? Çıldırmış olmaları lazım. on beş bine neler alırım haberleri var mı?
on beş bine albüm alırım getirsin.
<laughs>
Kapı alırım yeniye iki tane.
Aa, iki bin. Şey yemediğimiz bir sokak yemeği videosu. Rahatsız. Hiçbir şey alamıyoruz. Kriz bizi burada. Bu da bildiğim mücver. Bari ahtapot yiyeyim anne. Güzel gözüküyor. Thank you. Bu da ağır. Keşke yemek vlogu yerine... <laughs> Neden ne yapıyorsun diyorsun o zaman? Öf. Hocam gerçekten yeter artık ya. Ah ah ah. Havalı bir şeyler oluyor. Tekrar pişmaniye.
Hello, uh, you know what it is? Korean traditional biscuit.
Ha.
Where are you from?
Turkey.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. <laughs>
İyiyim, sağ ol.
Ah.
Uh, this is Korean traditional fishman style fishman. Yeah, outside made by me, honey. Not Huh?
I tried it.
Uh, really? Have you ever tried before?
Yes.
Where?
Uh, in uh, Insadong.
Insadong? No, more, more delicious.
<laughs> Ah.
This is all mixed. Seven kind of nuts and chocolate.
Ah.
Nuts, almond, peanut, sesame, black sesame, all mixed. I make.
Ah.
Homemade, homemade.
Ah.
Güzel, güzel, çok güzel.
Ah.
One box, six thousand.
How do you know Turkish?
I'm from Turkey, Istanbul.
Ne?
Huh? Huh?
Ne?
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 Uh, I have a Turkish friend.
Ha.
My name is Mustafa. Mustafa.
Şu an kandırıldığımı hissediyorum. <laughs> Bir şeyler oluyor ama.
No, sama?
Ha?
Uh-huh. Güzel, güzel. Oh.
<laughs>
Please try. Yummy, yummy. Oh, you fresh one for you.
Ha?
Six thousand. Güzel.
Oh. Do you know pişmaniye?
I know fish money. Fish money more big size.
Uh-huh.
Uh, I.
Same taste?
Oh no, different. Very very soft. Very soft. Görüşürüz.
Neye uğradığımı şokunu atlatmaya çalışıyorum şu an. Kebap. Ah, yoruldum. Burada genelde idoller çıkıyor. Belki çıkar. Arada Jisoo da çok çıkıyor. Yemek yerine mağaza falan gezseydim. Gerçi ona da izin verilmezdi herhalde ama sonuçta bilmiyorum. Yemekleri yiyemedim. Sabah beşte otelden ayrılacağız. Havalimanına Incheon. Ah. Daha sonra saat on gibi uçağımız var. Uçak fobim var. Kötü olan o. <laughs> Gerçekten çok korkuyorum. Normalde korkmazdım. Çok severdim uçmayı ama bir kere kötü bir tecrübe yaşadım. Yani bir uçuş boyunca mı sallanır bir uçak? Neyse işte. Başka vloglara, başka Kore. Beni üzmeyin. Böyle gözüküne bakmayın. Hiçbir şeyin tadı güzel değil. Ben gidiyorum.